Adana Valiliği'nin koordinesinde Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü ile Türkiye Hentbol Federasyonu işbirliğinde düzenlenen Türkiye Hentbol Federasyonu Yıldız Kız Hentbol Türkiye Şampiyonası Adana'da gerçekleştirildi. 26-31 Mayıs tarihleri arasında düzenlenen şampiyonanın şampiyonu Adasokağı Spor Kulübü oldu.
Ada Sokağı Ortaokulu'ndan oluşturduğumuz kızlarımızla Yıldız Kız Kulüplü Türkiye Şampiyonası Adana'mızda düzenlendi. 36 kulübün katıldığı şampiyonada takımımız Türkiye şampiyonluğuna ulaşmıştır. Düşündüğümüz, hedeflediğimiz şampiyonluğu aldığımız için mutluyuz. 12. Türkiye şampiyonluğumuzu aldık Ada Sokağı Spor Kulübü olarak.
Ben Azar Tutku Aşçıeli Adasokağı kulübündeyim ve bunu 8 yıldır oynuyorum ben bu sporu. Gerçekten buraya kadar çok emek vererek geldik ve aynı şekilde liseler arasında da şampiyon olmuştuk. Burada da şampiyon olarak sezonu çok güzel kapattığımız için çok mutluyum ve aynı zamanda takımımla gurur duyuyorum. Ben en çok da kazanmayı hem emek verdik ama aynı şekilde birbirimize çok sıkı bir şekilde bağlı olmamıza bağlıyorum. O şekilde hepimiz birbirimize destek vererek gerçekten çok güzel sonuçlar çıkarıyoruz. Çok mutluyum ve takımımla gurur duyuyorum.
Emine Akgüz ben, Ada Sokağı Spor Kulübü'nde oynuyorum. Bugün şampiyonanın son günüydü ve finale kaldık ve birinci olduk. Evimizde oynadık. Buraya gelen herkese çok teşekkür ediyorum öncelikle. Çok mutluyuz. Yani çok sevindik ama zaten bu bizim öngördüğümüz bir şeydi. Çünkü verilen emekler belliydi. Bizim yaş kategorisinde en çok emek veren takımlardan biri olduğumuz için bu bizim için bir sürpriz olmadı. Ama bu duyguyu evimizde destekleyenlerimizle tatmak çok güzeldi.
O kadar vaktim yok. Süremiz de belli. İşi Osman Hoca'nın kendisine bırakacağız. Yalnız hemen çok yakın tarihte önemli bir işi başardığını ve artık literatüre kendi adını taşıyan bir sendromu oturttuğunu söyleyerek Sözü Osman Hocam'a bırakıyorum.
Çukurova Oğuz Boyları Derneği'nde Geçmişten Günümüze Üniversitelerimiz konulu konferans düzenlendi. Dernek Başkanı Mehmet Hayati Özkaya ev sahipliğinde gerçekleştirilen konferansa Profesör Doktor Osman Demirhan ve dernek üyeleri katıldı.
Kim olursa olsun sadece onu yönetmekle. Devlet de ne yapar? Toplumun bilimsel düzeyini yükseltmek ve denetlemek zorundadır. Yani devletin görevi toplumun bilimsel düzeyini, eğitim ve bilimsel düzeyini yükseltmek devletin görevidir. Bu imkanları devlet sağlar. Ondan sonra. Bilim, devletlerin ve toplumların evet bir ideolojisi olabilir ama bilimin ideolojisi yoktur arkadaşlar. Bilim, eğer ideolojilerin emrine verilirse işte çok korkunç şeyler çıkar. Bilimin şeyi nedir? İlk kuralı dürüstlüktür, doğruluktur. Eğer ben bilimsel olarak diyorum ki tamam fetal mikrokimerik hücreler annenin beynine yerleşiyor, bu düzeni bozuyor diyorsa ben bunu ispatlamak zorundayım. Ve bunu öyle bir doğru söylemek zorundayım. Verilerimi doğru, çünkü ben bilim sıfatını taşıyorsam, bilim adamıysam benim doğru konuşmam lazım. Doğru söylemem lazım. Değil mi? Evet. Bilimin şeyi nedir? İlk kuralı dürüstlüktür, doğruluktur. Eğer ben bilimsel olarak diyorum ki tamam fetal mikrokimerik hücreler annenin beynine yerleşiyor, bu düzeni bozuyor diyorsa ben bunu ispatlamak zorundayım. Ve bunu öyle bir doğru söylemek zorundayım. Verilerimi doğru, çünkü ben bilim sıfatını taşıyorsam, bilim adamıysam benim doğru konuşmam lazım.
Asfalt, yol, parke şeklinde söylemiştim. Orada aldığım zaten proje şeklinde İller Bankası'na sunuyorsunuz. İller Bankası kabul eder ise size bu borçlanmayı kabul ediyorlar.
Ceyhan Belediyesi'nin Haziran ayı ilk meclis oturumu gerçekleştirildi. Ceyhan Belediye Başkanı Hülya Erdem, Ceyhan halkına hizmet için belediye meclisinden borçlanma yetkisi istedi. Ancak AK Parti, Milliyetçi Hareket Partisi ve İYİ Partili meclis üyeleri borçlanmaya red oyu verdi.
Komisyon raporunu, borçlanmayla ilgili komisyon raporunu oylamanıza sunuyorum. Kabul edenler,
Abi komisyon raporu.
Komisyon raporunu kabul edenler.
Komisyonu kabul 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 kişi. Yanlış saymadım herhalde. 2, 4, 6, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 kişi. Tamam, düzeltiyorum.
Ya belki bir tane.
14 kaldı başkanım. Yine oylatın.
Komisyon raporunda borçlanmaya
Kabul etmeyenler. Kabul etmeyenler. Kabul etmeyenler dedim.
kabul etmeyenler, komisyon raporunu kabul etmeyenler.
4, 6, 8, 10, 13, 14 kişi. Tamam başkanım, yoklama doğru.
Oy çokluğuyla reddedilmiştir.
Değerli basın mensupları, Ege bölgesinin olduğu kadar Türkiye'nin de önemli merkezleri Aydın ve Denizli'yi birbirine bağlayan Kapıkule'den başlayarak Marmara ve Ege bölgelerini kat ederek Akdeniz'e ulaşacak kesintisiz otoyol ağının tesis edecek Aydın-Denizli otoyolundaki yapım çalışmalarını yerinde incelemek üzere bir aradayız.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Denizli-Aydın Otoyolu ve Denizli Çevre Yolu şantiyelerinde incelemelerde bulundu. Karaismailoğlu, turizm merkezlerine ulaşım kolaylaşacaktır, dedi.
Ankara-Niğde otoyolunu açarak Edirne'den Şanlıurfa'ya 1230 kilometre uzunluğunda kesintisiz otoyol ağını gerçekleştirdik.
Türkiye'nin şu anda Finlandiya'dan 6 PKK'lı, 6 FETÖ'cü teröristin iadesi talebi oldu. İsveç'ten de 10 FETÖ'cü, 11 tane de PKK'lı teröristin iade talebi, FETÖ'cü teröristin, 10 FETÖ'cü, 11 PKK'lı olmak üzere 21 teröristin iade talebi oldu. Toplam iki ülkeden 33 teröristin iadesini talep etti.
Adalet Bakanı Bekir Bozdağ gazetecilere gündemi değerlendirdi. Bozdağ, seçim güvenliği konusunda Türkiye'de ne bugün ne dün hiçbir sıkıntı yaşanmamıştır. Türkiye'nin en güvenli yaptığı işlerden birisi seçim işidir. Şu anda seçim güvenliği tartışmalarını Millet İttifakı yaptığına göre Cumhurbaşkanlığı seçimini kaybedeceklerini şimdiden anladıkları için mazeret üretiyorlar dedi.
Eğitim, finans değil her türlü desteği sınırsız veriyorlar. O yüzden Türkiye bu NATO üyelik süreci nedeniyle bu iki ülkeye de Türkiye'ye karşı takındıkları bu olumsuz tavrı değiştirmelerini, madem NATO çatısı altına girecekler, Türkiye ile beraber olacaklar, o zaman Türkiye'ye de ihanet eden, Türkiye'ye düşmanlık eden bu terör örgütlerine karşı desteklerini kesmelerini ve bunu da resmiyete dökmelerini çok açık bir şekilde istedi. Sayın Cumhurbaşkanımız, Sayın Dışişleri Bakanımız bunları ifade etti. Hukuki anlamda da maalesef ne Finlandiya ile ne İsveç'le bugüne kadar herhangi bir yardımlaşmamız, dayanışmamız olmadı. Hiç.
Şimdi 2022 yılı Mayıs ayı ihracat rakamlarımıza ilişkin konuşmalarını gerçekleştirmek üzere Ticaret Bakanımız Sayın Mehmet Muş'un kürsüyü teşriflerini arz ederim.
Ticaret Bakanı Mehmet Muş, Mayıs ayı dış ticaret rakamlarına ilişkin düzenlenen basın toplantısında açıklamalarda bulundu. Ticaret Bakanı Muş, Türkiye üretim gücünü her geçen gün arttırmakta ve sanayideki atılımlarını hızlandırmaktadır dedi.
Küresel ekonomideki sorunları bir bütün olarak incelediğimizde bu sorunların birleşerek yeni bir küresel krize neden olabilecek boyutta ulaştığını görmekteyiz. Pandemi sonrası dönemde artan talebe karşın tedarik zincirlerinde ham madde ve lojistik kaynaklı aksaklıkların devam etmesi nedeniyle arz sorunları kronik bir hal almış. Bu durum da küresel çapta enflasyonun yükselmesini beraberinde getirmiştir.
Emanet Kılıçdaroğlu, hak, hukuk, adalet.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, çiftçi kadınlarıyla bölge toplantısına katıldı. Kılıçdaroğlu, her bir annenin huzuru için huzurunuzdayım dedi.
Eğer bir evladınız komşunuzun olabilir, yakınınızın olabilir, hiç tanımadığınız bir anne olabilir. Evladını karnı tok uyutmuyorsa hiçbir anne huzur içinde değildir. Her evde bereketin olması lazım. Her evde tencerenin kaynaması lazım. Her evde annenin babanın yetiştirdiği, üniversiteye gönderdiği veya şöyle veya böyle eğittiği evladı eğer işsizse anne huzur içinde değildir.
Bilek güreşine 2014 yılında başlayan 23 yaşındaki Muaz Tayyip Ay, katıldığı ilk önemli turnuvalarda dirseğinin kırılmasına rağmen pes etmeyerek Avrupa şampiyonu oldu. Tayyip Ay, sakatlığım 2,5 yılımı aldı. Yeni yeni kendime geliyorum. Bundan sonraki hedefim inşallah dünya şampiyonu olmak dedi.
2014 yılında abim sayesinde başladım aslında. O Avrupa şampiyonu olmuştu. Ondan dolayı heveslendim, başladım. İlk yılımda 2016 yılında turnuvaya katıldım. Kendimi iyi hissediyordum fakat talihsiz bir olayla karşılaştım. Orada kolum kırıldı. Kameradan da ameliyatta olduğum yeri görebilirsiniz. Kolum kırıldı. Doktorlar bir daha bilek güreşi yapamazsın dediler. Bırakman lazım, kolun iyileşmesi lazım için dediler. Ben devam ettim, azmettim. Ailem destekledi, arkadaşlarım destekledi, hocam destekledi. Yapabilirsin Muaz, biz sana inanıyoruz dediler. Ben devam ettim. Gerektiğinde antrenmanlara geldim. 1 kilo ile 2 kilo ile çalıştım. Ama azmettim ve sonunda bugünlere geldim.
Muş'ta görev yapan hemşire Rümeysa Dal hem hastalarının sağlığını kavuşması için mücadele ediyor hem de müzik dinletisiyle onların eğlenceli vakit geçirmelerini sağlıyor. Dal, çocuklara iğne yaptığımızda korkuyorlar. Farklı bir algı oluşuyor aramızda. Yaptığımız bu etkinliklerle onları güldürmeyi ve ön yargılarını kırmayı başarabiliyoruz. Çocukların gözündeki gülümsemeyi görmek çok güzel bir duygu dedi.
Çok seviyorum, severek yapıyorum. Ayrıca mesleğim dışında hobi olarak gitar ve bağlama çalıyorum. Bunu değerlendirmek açısından düşündüm. Dedim ki neden çocuklarla ya da insanlarla değerlendirmeyeyim. Ondan sonra bazı günlerde, müsait olduğum zamanlarda, çocukların da uygun olduğu zamanlarda gitarımla, bağlamamla geliyorum. Çocuklarla çalıyoruz, söylüyoruz, eğleniyoruz. Çok güzel vakitler geçiriyoruz. Ama